Arkadaşlar Holmes ağzına yüreğine sağlık.
Ne demek abi? Senin ağzına sağlık.
Chat gözünüze sağlık, duygunuza sağlık. Sizi geçen gün uğradığım, destek olmaya çalıştığım Ecem'e yolluyorum. Lütfen chatte düzgün durun. Annesiyle birlikte yayın yapıyor. Ne kadar saygılı insanlar olduğunuzu onlara iletin. Selamlarımı da iletin.
Şimal hoş geldin. Aleyküm selam.
Ne? Gerçekten mi? Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Aleyküm selam. Şu an çok heyecanlandım. Kusura bakmayın.
Ben bile heyecanlandım. <laughs> Merhabalar, hoş geldiniz hepiniz.
Aleyküm selam, hoş geldiniz.
Hepiniz hoş geldiniz.
Furkan Bey çok teşekkür ederim hostunuz için.
Teşekkürler.
Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar.
Süper.
Yayın nasıldı? Güzel miydi? Sonunu ben izleyemedim. Artık YouTube'dan izleyeceğim ama. Aleyküm selam. Tabii ki de aleyküm selam.
Aleykümselam. Sevgiler ona.
Çok iyiydi değil mi? Ya ben aslında telefondan açtım. Baktım da bayağı.
Ben de ara ara baktım.
Ağladık yazmışlar ya.
Bitirdiniz mi?
Aleyküm selam.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Reklama bas yazıyor birileri. Ya.
<laughs>
Ya çok teşekkür ederim. Gerçekten çok mutlu oldum ya.
Süpersiniz ya. Evet, süpersiniz.
İnsan oldu mu anlamadım. Benim mi? Anlamadım kanka. Salya sümük mü bitti oyun?
Öyle mi? Tekrar izleyelim o zaman.
Ya YouTube'dan izleyeceğiz zaten de. Hoş geldin. Ya ben böyle bir şey oldum. Salak gibi oldum şu an.
Ben şok oldum görünce zaten. Hoş geldiniz. Çok mutlu ettiniz.
Bu arada annemle yayın yapıyoruz. <laughs> Yayın yapmaya çalışıyoruz daha doğrusu. Deniyorum.
Arkadaşlar dur geliyorum hemen. Abone olan, destek olan, donate atan herkese teşekkür ederim. Okuyamadıklarımı affetsinler. Çok yoğun geliyor çünkü. 7 saat yaymış olduk. Sabah erken kalkacağım. Evde işlerim var. Oy kafam çok dolu bu aralar. Kusura bakmayın vallahi böyle bazen bir dalıp gidiyorum, affedin. Şu aralığı bir atlatalım, gerisi akacak. Hadi öpüyorum sizi. Pleb chat'i de açın. Size de iyi uykular. Allah rahatlık versin. Allah'a emanet olun. Kime gitsek diye bakıyorum. Hı. Buraya gitmeyelim. Ya Burça'ya gidelim ya. Gecelerin adamı Burçay abi.
Baktınız. Sadece fotoğraflar.
Ne güzel nezahatle konuşuyor.
Ama şimdi biz burada şey yapıyoruz.
Ben doğruları söylüyorum.
Hayır.
Ben doğruları söylüyorum. Hadi öpüyorum sizi. Aa, Alp'e gidelim ya. Hadi Alp'e değişiklik olsun, evet.
Onlar bayağıdır yayın açamıyordu. Orada selamlarımı iletirsiniz. Counter oynuyorlar. Görüşürüz arkadaşlar.
Denedik işte.
Elraenn! Uf. Abi ne yaptın? 25.800 kişiyle bizi hostlamış. Çok teşekkür ederim Tuğkan abi, hoş geldiniz. Sana hemen şov yapayım mı?
Az.
Şov. Sen bir de hemen Bak için şöyle sevdiğin şeylerden ama uyuyor ya.
İki tane, iki tane. Çok iyi. Smokladım.
Gelin ulan.
Selam ver. Tuğkan abine hemen selam
Adam Molly pushladı, bir can long.
Çok teşekkür ederim abi, hoş geldiniz. Geçelim oyuna. Bir şeyler kaçırdık ama ne kaçırdım hiçbir fikrim yok. Ne kankam?
Long'a dikkat abi.
Ha.
Host kim var bizden, var mı birileri? Saat 6'da kim yayında olacak ya? Bak Q kodlara ne zamandır gitmiyoruz. Hadi muhabbet dinleyelim biraz. IRL yapıyorlar. Kesenize bereket. Bugün maddi açıdan destek olamayanlar bile eminim ki içlerinden bol bol dua okumuştur. Konumunuzdan her zaman mutlu olun. Her zaman daha iyisi olması için de çalışın. Öpüyorum sizi. Allah'a emanet.
Çünkü bütün güçlerini veriyorlar. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun?
Eyvah.
Eyvah. Eyvah. Korkuyorum şu anda.
Ben çok bir tür korktum gerçekten.
<laughs> Hoş geldiniz.
Merhaba.
Geliyor falan neler.
Gerçekten korkuyorum.
Şu an çok korkulu bir şey.
Geldi.
<laughs> Geldi.
Geldi.
Hoş geldiniz.
İnanılmaz. Hoş geldiniz.
Ya Tuğkan Beyciğim çok teşekkür ederiz.
Şunu ben çok seri bir şekilde kapatmam gerekiyor.
Selam, hoş geldiniz.
Kapatabildim mi?
Kapattım.
Kapattım. Okey. Merhaba. Merhaba.
Hepiniz hoş geldiniz.
Wow. Adını okuyamadığım bir sürü insan. Böyle bir şeymiş.
Gerçekten okunmuyormuş bu chat.
O kadar haklı ki.
Şu an okuyorum. <laughs> Selam, hoş geldiniz.
Selam. Hoş geldiniz. Çok teşekkürler takipler için. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Doğru. Çok haklısın. Bastım bile.
Ya ne <laughs> inanılmaz.